Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Hank bostanlığa bakıyor. Nasıl da meraklı meraklı seyrediyor değil mi arkadaşlar? Angela'nın kafasında da hediye paketi var. Bakalım. Oo, jacuzzi de ağzına kadar dolu. Hii, İnanmıyorum. Yeni bir kitap geldi. İşte kapağı açıldı. Uçan balon kitabı. Bakalım neler varmış. O da ne? Pembe bir sel mi? Zaten bunun çoğunu doldurmuşuz. Oo, dört yüz yıldızımız da var. Hemen alıyoruz. Bakalım başka ne resimler var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Aa, bakalım herkes banyosunu bitirmiş. Tertemiz olmuşlar ve sohbete başlamışlar. Bir dakika ya, Tom nerede? Tom! Aa, inanmıyorum. Sünger Bob Tom'ları ziyarete gelmiş ve beraber salıncakta eğleniyorlar. Biri dans ediyor, biri sallanıyor. Tom'un da ne çok arkadaşı varmış ya. Tom, Sünger Bob ne zaman geldi?
Yeni sayılır. Dün gece uçaktan indi.
Nereden tanışıyorsunuz onunla?
Bir ara aynı firmada çalışmıştık.
E Tom, sen çocuk değil misin? Nasıl çalışıyorsun?
E işte oyunların içinde tanışmıştık.
Hmm, anladım diyeceğim ama yok, ben pek anlamadım. Neyse boş ver. Kaç gün kalacak peki?
Vallahi ben onu üç günden aşağı bırakmam. Sonuçta o kadar yol gelmiş.
Ay ne güzel, uzaktan bir arkadaşın gelmiş. Peki nasıl vakit geçirmeyi düşünüyorsun?
Ona etrafı gezdiririm, salıncakta sallarız, kum havuzunda oynarız. Bir de isim şehir oynamayı düşünüyorum.
Ay bak işte ben o oyunu çocukken çok oynardım ve çok severdim. Hem de bilgilendirici bir oyun. Kesinlikle tavsiye ederim.
Ben arkadaşımın yanına gideyim, onu yalnız bırakmayayım.
Tamam peki Tom. Ay ne güzel eğleniyorlar ama değil mi? Bakalım diğer ev halkı neler yapıyor. E tabi misafirleri geldi ya, Cincir mutfağa girmiş. İnanmıyorum, dışarıda kar mı yağıyor? Kar yağıyor ama maalesef her zamanki gibi Cartoon Cat gelmiş. Ama Tom'ların misafiri var. Bari bugün rahatsız etmeseydin onları, olmuyor muydu acaba? Yine her zamanki gibi meraklı meraklı etrafa bakınıyor. Cartoon Cat, lütfen bizimle iletişime geçer misin? Hayır yani normalde pek bizi duymuyorsun ya.
Ne var, ne istiyorsunuz?
Bak bugün çok uzaklardan Tom'un bir tane arkadaşı gelmiş. Lütfen onu rahatsız etme ve bir an önce sen kendi evine git.
Olmaz. Benim bugün Tom'la bir tane programım var.
Ne diyorsun Cartoon Cat, ne programı?
Onunla beraber havuza girecektik.
Bak ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Onun misafiri var. Bugün seninle ilgilenemez. Hem de çok uzaklardan gelmiş. Bir laf var biliyor musun? Sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Kusura bakmayın, sizi dinlemeyi düşünmüyorum.
Ay o da ne? Cartoon Cat içeri giriyor. Şuraya bak, kimseye yakalanmadan parmaklarının ucunda buraya kadar geldi. Üf, bahçeye gidiyor işte. Aa, bu arada Tom gitmiş. Sünger Bob yalnız kalmış. Eyvah, Cartoon Cat'in ona hiç misafirperver davranacağını düşünmüyorum. O da ne? Cartoon Cat Sünger Bob'un üzerine kar makinesini tutuyor. Her yer karla kaplandı.
İnanmıyorum. Sünger Bop'un rengini değiştirdi. Bu arada Tom'un nerede olduğunu öğrendik. Maalesef hastalanmış. İnanmıyorum sana Tom. Şifalı suyu bırakıp nasıl çekici tercih ediyorsun acaba? Çabuk Tom, yetiş yetiş. Hay Allah ya. Uykusu geldi, görüyor musunuz şimdi? Tüh. Acaba diğerlerinden bir ümit var mı? Hayır, onlar da derin bir sohbetin içerisinde. Üf ya, bakar mısınız? Sünger Bob tüm rengini kaybetti. Ve bu durum hiç hoş değil. Tom, şimdi uyumanın sırası değil. Lütfen kalkar mısın? En iyisi biz başka birisine başvuralım. Heh, ben. İnanmıyorum. Onların da uykusu geldi. Angela'nın da. Başka kim bulabiliriz acaba? Biliyorsunuz arkadaşlar, bunlarda her şey bulaşıcı. Birinin başına bir şey geldiği zaman hepsi aynı şeyi istiyor. Buyur bakalım Hank ve Becca. Geriye bir tek Ginger kaldı. Maalesef gördüğünüz gibi onun da uykusu geldi. Ee, peki biz ne yapacağız şimdi? Cartoon Cat hala Sünger Bop'un rengini düzeltmedi. Hay Allah ya, artık uyansınız olmuyor mu acaba? Aa, Tom uyandı işte. Tabii uyanır uyanmaz da tuvaleti geldi. Hadi Tom, seni bekliyoruz, biraz çabuk ol. Uykudan uyanınca tabii ki hemen karnı acıktı. Hadi sana aparatif acele acele bir şeyler yedirelim. Bahçede durumlar çok fena çünkü. E tabii yemek yiyince ağırlık çöktü. Hediye paketinin üzerinde geliyor. Tom, acele et biraz. Heh, hele şükür geldin yani. Görüyor musun başımıza gelenleri? Sünger Bob renk değiştirdi.
Üf ya, ben ne yapacağım şimdi? Misafirime hiç iyi bakamadım. Çok ayıp oldu çok. Bu nasıl oldu, siz gördünüz mü?
Evet evet Tom, gördük. Cartoon Cat yanında kar makinesi getirmiş. Sünger Bob'un üzerine döktü döktü. Sonra Sünger Bob böyle renk değiştirdi işte.
Anladım.
Ne anladın Tom?
Şimdi ben de onun üzerine şimşekler göndereyim de o da renk değiştirsin, görsün gününü.
Ama Tom, Cartoon Cat renk değiştirmiyor ki. Onunki siyah. Yani nötr renklerden. Ne yaparsan yap hiç değişmiyor.
O zaman ben de onu başka bir şekle çeviririm.
Olabilir mi dersin?
Seyredin ve görün.
Tom Sünger Bob'u ön bahçeye getirdi. Ve şimdi kendisi arka bahçeye geri geliyor. E tabi şimşeklerden etkilenmesini istemiyor bence de. İşte işte hava karardı. Yıldırımlar, şimşekler gelmeye başladı. İnanmıyorum arkadaşlar, Cartoon Cat'e bakar mısınız? Ne hale gelmiş öyle. Cartoon Cat kocaman bir sineğe dönüşmüş. E artık uçarak evine bir zahmet gidersin. Hiç insan arkadaşının misafirine öyle davranır mı? Bence de Cartoon Cat bir şekerli bir sade ve sana müsaade.
Tom mutlu bir şekilde eve geri girmenin keyfini yaşıyor. Peki Sünger Bob nerede? İşte Sünger Bob da dansına başlamış. Tom çalıyor, o dans ediyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Aa bir dakika bir dakika. Bu espriyi yapmadan asla gitmem. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.